Hastalarımızdan gelen soruları size sormak istiyordum bugün.
Tabii ki.
Ameliyat sonrası iyileşme süreci ne kadar sürer?
Obezite ameliyatları, mide küçültme ameliyatları veya bypass ameliyatları diye ayırıyoruz biliyorsun. İyileşme süreçleri oldukça hızlıdır. Örneğin ameliyattan sonra 2-3 saatlik bir sancı ve ağrıdan sonra, özellikle gaz sancısından sonra hastalarımızı biz kaldırırız ve yürütmeye başlarız. Hastanede genelde 2 veya 3 gün kalıyor. Hem sleeve gastrektomi hem bypass yaptığımız hastalarımız. İkinci, üçüncü günün sonunda biz bu hastalarımızı taburcu ediyoruz ve eve gönderiyoruz. Evde çok ağır olmayan işlerini, günlük rutinlerini yapmalarını istiyoruz. Özellikle masa başı çalışan hastalarımız neredeyse ameliyatın birinci haftasında günlük işlerine, güçlerine rahatlıkla dönebiliyorlar. Biraz daha yorucu, ağır iş yapan hastalarımız ise ameliyatın 15. günden sonra işlerine dönebiliyorlar.